Evet değerli izleyenlerimiz, 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı yamaç paraşütü etkinlikleri birazdan bu bölgede başlayacak. Gördüğünüz gibi Nallıhan'a hakim bir tepe burası. Bu sefer Atatürk havada anılıyor efendim. Görsel bir şölenle, Türk bayraklarıyla Atatürk havada anılacak. Evet, değerli izleyenlerimiz, şu anda Ankara Rüzgar Yamaç Paraşütü ekiplerle beraberiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Mustafa Çelik, Türk Hava Kurumu Ankara Sportif ve Rüzgar Havacılık Kulübü Başkanıyım. Bugün Nallıhan Kaymakamlığı ve Belediyesi'nin daveti üzerine 19 Mayıs anma etkinlikleri kapsamında uçuş yapmak için Nallıhan'a geldik.
Evet.
Doğası, tabiatı güzel. Şu koronavirüs günlerinde bir an önce evet, tabii.
Unutturacak biraz koronavirüsü diyoruz.
Atamızı da bu vesileyle güzel anmış olacağız.
Evet. Evet, Mustafa Bey, kaç kişilik ekibiniz?
Bir 30 kişiye yakın grupla geldik.
Evet değerli izleyenlerimiz, 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı etkinlikleri bu yıl paraşüt gösterilerle başladı Nallıhan'da. Nallıhan Kaymakamlığımız, Nallıhan Belediye Başkanlığımız işbirliğiyle yapılan etkinliklerde Ankara'dan gelen paraşütçülerimiz bu güzel havada Atatürk'ü havada andılar. Evet, şu anda yanımızda Nallıhan Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Serhat Selvi Bey var. Bununla bir görüşme yapalım.
Evet, Atatürk'ün Samsun'a çıkışının 101. yılında Nallıhan'da bu sene korona sebebiyle vatandaşlarımızın dışarıda olamaması sebebiyle bir görsellik yapmak istedik. Bunun için de Ankara Türk Hava Kurumu'nun paraşütçüleriyle yamaç paraşütlerimizi buraya davet ettik. Sağ olsunlar bizleri kırmadılar. Nallıhan'ımıza geldiler. Nallıhan'ımızın tanıtımına bunun katkısı olacağını düşünüyoruz. Ve dünden itibaren uçuşlarımız başladı. Programımızdan da kısa olarak bahsedersek 18 akşamı Çayran'da havai fişek ve lazer ışık gösterileriyle başladık. Bugün Nallıhan'da 23 tane yamaç paraşütçü arkadaşlarımız gösterilerini yapacaklar. Akşam da yine Nallıhan'da ışık gösterilerimiz ve lazer gösterilerimiz, havai fişek gösterilerimiz olacak. Bu yamaç paraşütü de Nallıhan'ımızın turizm açısından bir katkısı olacağını düşünüyoruz ve bu bizim için bir başlangıç olacak. Gelen arkadaşlarımızla da görüştüğümüzde bundan sonra Nallıhan paraşüt alanının daha da iyileştirilerek her hafta buraya paraşütçü gruplarımızı kabul edeceğiz.
Evet başkanım, çok teşekkür ediyoruz. Nallıhan Kaymakamlığımıza, Nallıhan Belediye Başkanlığımıza, sizlere çok
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Katkılarınızdan dolayı sağ olun.